Ee, Muharrem ayı dolayısıyla esnaflarımıza ve halkımıza farkındalık yaratmak amacıyla şimdi bizim odamız e, kurulalı e, iki bin on beş on altı yıl oluyor. Şimdi iki, ke-, iki defa mı ne yapıldı bu etkinlik? O da benim adaylık sürecimden sonra yapıldı. Daha önce yapılmadı. Hani böyle bir geleneksel hale gelen bir etkinlik yapılmıyordu. Ben de adaylığım sürecinde bir farkındalık yaratayım. Kazandığım e, takdirde de bu geleneksel e, etkinliğimizi devam ettireyim diye düşündüm. Yani e, amacımız hayır yapmak. Yani geç, geçmiş ölmüşlerimize, e, atalarımıza hayır yapmak amaçlı esnaflarımıza, halkımıza aşure dağıtmaya karar verdim. Yani bu arada da e, tabii ki ad-, e, Ocak ayında yapılıyordu bizim iki dönemdir o da başkanlık seçimi. Eğer Ocak ayında karar alınırsa biz buradan da startı vermiş oluyoruz. Yani, e, yani herkes duysun, e, Pazarcılar Odası Başkanlığı'na adaylığımı buradan da e, sizin aracılığınızla açıklamış bulunuyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun. Ee, öncelikle şu, e, zabıta haftamızın son günü bugün. Zabıtalarımızın gününü de kutluyorum. Haftasını da kutluyorum. E, haftaya da ahilik haftası. Onu da şimdiden kutluyorum. E, biz e, dayanışma e, amaçlı Paz-, Pazarcılar Odası Başkanı adayı olduğum için dayanışma amaçlı geleneksel hale getirdiğimiz adaylık sürecimde geleneksel hale getirdik bunu. E, kazandığım takdirde bu devam edecek geleneksel olarak. E, Allah hayrımızı kabul etsin. E, herkese afiyet olsun.
Çalışmalar nasıl gidiyor?
Çalışmalarımız üç yıldır, yani yeni başlamadık. üç yıldır devam ediyor. O konuda bir sıkıntı yok. Bayağı bir yol kat ettik. Tabii durmadan çalışmaya devam edeceğiz.
Evet başkanım, aşure nasıldı? Tatlı mıydı?
Valla Emin kardeşim bu ikinci defa yapıyor. Gerçekten güzel bir etkinlik. Emin'e de e, çıktığı yolda başarılar diyorum.
Kuyruklar oluştu.
Gerçekten e, pazar esnafı olsun, halk olsun kuyruk oluştu. Aynı zamanda da Emin Duru buradan start verdi başkanlık adaylığına. Ben de açık açık kardeşimin arkasındayım. Emin Duru'ya destek veriyorum.
Başkanıma teşekkür ediyorum.
Mehmet Demir olarak da, örgüt olarak da biz Emin Duru'ya destek veriyoruz.